Evet, milli arada Galatasaray'da konuşulan konu tabii ki Hatayspor maçında kimler oynayacak? Fatih Terim'in eksikliği takımı nasıl etkileyecek? Milli takıma giden on bir oyuncu var. Bunların hepsini şimdi yavaş yavaş değerlendireceğiz. Mehmet, hemen döneyim sana. İlk olarak savunmadaki eksiklerden bahsedelim. İstersen Donk'un yanında kim olacak? Bu merak ediliyor. Acaba e, Taylan'ı mı görürüz orada? E, neler söylersin?
Şimdi dün de bir gelişme yaşandı. Ee, Ezgi'nin domino etkisi diyebiliriz tabii. Emre Kılınç milli takım kadrosundan çıkartıldı.
Evet.
İzolasyon sürecine girdi. Hatayspor maçında Emre Kılınç olmayacak. Normalde Taylan, Gedson Fernandes, Emre Kılınçlı bir orta saha vardı. Şimdi ister istemez Fatih Hoca'nın Feghouli'yi sağ önde kullanma şansı kalmadı artık. Feghouli'yi e, Gedson Fernandes'le birlikte sekiz numara pozisyonda. Aslında en önemlisi şöyle başlayalım. Galatasaray son iki hafta çift forvetli bir düzenle sahaya çıkmıştı ki Rize yenilgisinde aslında Kayseri maçında sıfır sıfır iken Pedro Henrique'nin kaçırdığı golle çift forvetli sistemin riskli olduğunu.
Evet.
Hele ki orada bir de Belhanda gibi bir oyuncu da olmayınca bunu niye özellikle söylüyorum Mehmet? Yani Luyindama'nın, Marcano pas hataları çok da sürpriz değil. Yani etrafında boşa çıkan oyuncu olmayınca Selçuk Bel ve Belhanda'yı bunları çok iyi yapan oyunculardı tartışılsalar da. İster istemez Galatasaray'ın eski oyun ezberine dönmesi gerek. Bu da kimine göre dört bir dört bir, kimine göre dört üç üç ama tek forvetli düzen. E şimdi milli takım, Mısır milli takımında bu akşam da maçı var Muhammed'in. E geç dönecek, iki idmana çıkacak.
Hı hı.
Artı Falcao ile ilgili şu detay çok önemli. yüzde yüz sağlığına kavuştu. Galatasaray'a geldiği günden beri ilk kez. Geçen sene de oynadığı periyotlarda ama masaj ama fizyoterapi hep ağrılarla boğuşan bir Falcao vardı. Madrid'deki bir aylık tedavi Falcao yerine e, kendine getirdi. Bilmiyorum Mehmet bana katılır mı? Yani ikisi de iyiyse Falcao oynarken Falcao bence e, Muhammed'in arkasına yedek beklemek, Falcao'yu kaybedebilirsiniz o periyotta ama Muhammed bence çok itiraz olmaz.
Hmm.
Daha Galatasaray'ın geleceğe yönelik bir yatırımı. Şu an Falcao'nun ben form durumuyla Hatay maçında Falcao'yu on bir bekliyorum. Bir oradan başlayalım ve Muhammed kulübede.
Evet.
Neler değişir? Onyekuru. Rize maçında haber yapmıştım. Doğru olduğunu düşünüyorum. Ee, Rize Spor tarafı Mehmet stada gelir gelmez esame listesinde Galatasaray ilk on birinde Onyekuru var mı yok mu ona bakıyorlar. Çift forveti görünce de bir derin nefes alıp biz maçı kazanırız. Çünkü daha önde kurabiliyorsun savunmayı.
Hmm.
Savunma arkası için bir tehdittir Onyekuru. Bugün bile Beşiktaş-Fenerbahçe maçını hatırlayalım. Oyunu değiştiren oyuncu Beşiktaş Fenerbahçe'den Caner'di. Sürekli top kullandı etti ki Ozan Tufan'da da orta yapmadı ama bence asist gibi pas attı. Caner oyun ortak etmedi Onyekuru. Belki Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında iyi oynamadı ama hani rakiplerin e, rakip savunmaları için de bir tehdit, tehdit. oluşuyor. Onyekuru'lu Falcao'lu bir düzen. Sağ önde normal koşullarda Feghouli olurdu ama dünkü e, demin bahsettiğim Emre Kılınç gelişmesi Feghouli Gedson Fernandes'li bir orta saha. Ben arkalarında Feghouli Gedson Fernandes'in Etebo'nun olacağını düşünüyorum. Yani oraya Taylan, e, Feghouli Gedson Fernandes biraz fazla ofansif kalır.
Hmm.
Artı halihazırda bir stoper ihtiyacı da var Galatasaray'ın. Donk Taylan ikilisini stoperde bekliyorum. Burada on birinci oyuncu kim olur? Ezgi, benim kafamdaki soru işareti bu. Tekrar izleyicileri e, açalım. Kalede Muslera, sağ bek Lines, sol bek Saracchi, alternatif yok zaten. Stoperler Donk Taylan diyorum.
Hı hı.
Orta saha altı numara pozisyonu tek ön libero Etebo. Önünde Gedson Fernandes, Feghouli. İleri üçlü Onyekuru, Falcao on birinci isim. on birinci isim ben iki haftadır tahmin edemiyordum. Emre Akbaba çıktı Mehmet. Nedeni de şu idmanlardaki performansı çok iyiymiş Emre Akbaba'nın. E, ciddi gol katkısı son Rize maçında tabelaya da yansıttı. O isim Emre Akbaba da olabilir, Arda da olabilir, Babel de olabilir, Kerem de olabilir, e, Oğulcan da olabilir yani. O on birinci ismi e, dediğim gibi Perşembe, Cuma günkü taktik çalışmalarını beklemek gerek.
Bu arada belki de Feghouli'nin orta sahada olması bir avantaja da dönüşebilir. Çünkü daha önce bunu evet görmüştük ve iyi
Oynamışlığı var.
Yani pozisyon olarak şimdi savunmada bir şey yapmıyorsun.
katkı aldığını da gördük.
Etebo'yla Gedson'a da dokunmuyoruz. Feghouli orada belki dengeyi bozacak adam. Yani o yo yo şunu oyun aklına zaten saygı duyuyoruz da şunu anlamak istiyorum.
Oyun aklı.
Şimdi Onyekuru'yu bir kanatta kullandık. Feghouli'yi bir kanada koyarsak, Feghouli'yi bir kanada koyarsak o zaman onların arasına bir Emre Akbaba, Arda gelebilir. Ama Feghouli'yi ortaya çekersen o zaman ben doğru kadro olarak e, Babel Onyekuru kanatlarda artık hangisini hangi tarafta kullanır ya da Kerem Onyekuru kanatlarda gibi olabilir. E, golcü olarak o dört dört iki olayında ya da çift forvet olayı diyelim. Çift forvete ben hiçbir zaman sıcak bakmadım. E, ille de çift forvet olacaksa Falcao Muhammed değil de iki tane Muhammed tarzı adamı tercih edeceğimi söyledim.
Hmm.
E, ve birini tercih edecekse bence de Falcao'yu tercih edersin. E, oyunu ileride tutabiliyorsan ama e, rakibe göre oyunu daha geride kabul edeceksen o zaman Muhammed'i tercih ederim. Çünkü Muhammed Falcao'ya göre oyuna daha çok ceza sahası dışında da dahil olabilen, kovalayan, basan, e, top çalan
Örnek Kadıköy'deki Fenerbahçe deplasmanı.
gibi. Yani rakibine göre tercih edebilirsin ama
Mehmet, cumartesi Norveç maçını izledin. Haaland Sörloth da olmadı. Yani çift forvet kolay sistem değil.
Değil, değil, evet.
ya şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi rakibe göre oynayabilirsin. Yani oraya çift değil üç tane de mesela atıyorum üç tane Haaland klonladık. Üç tane Haaland'la oynuyorsun. Topu oraya taşıyamıyorsan, topu bölgede, o bölgede tutamıyorsan, orada sürekli o adamları besleyemiyorsan iki olmuş, üç olmuş, beş olmuş bunun bir manası yok yani.
Tabii orada orta sahanın gücü ortaya çıkacak.
Zaman zaman mesela teknik adamları ben o anlamda eleştiriyorum. Golcü alıyor. Ya hocam golcü aldın da sen topu oraya taşıyamıyorsun. Mevcut golcün zaten topla buluşamıyor. Oraya golcü değil, topu oraya taşıyacak adamı alacaksın ki bir manası olsun. Yoksa
Ya bir de o golcüler yani Mehmet Semih Şentürk'le başladı. Sinan Gümüş'ü o profile koyarım. Cenk Tosun da önce kulübeden yani kulübeden katkı verebilen oyuncu da az oluyor. Adem Büyük bence bu anlamda istisnaydı Galatasaray'da.
Evet.
Kolay değil yani. Ben Galatasaray'ın çok maçını hatırlarım. Eren Gomis, e, Diagne Mitroğlu'na dönüp de sonuç alamadı.
bu arada bak bahsettiğin adamlar, bak Eren, Eren e, Mitroğlu.
Hep size olarak tabii dokuz numara.
Bunlar golcü dediğin adamlar. Cenk Tosun dediğin adam. Adem Büyük dediğin adam. Daha geriden kaleye gidebilen adamlar. Şemi, Semih de aynı şekilde, tamam mı? Yani topu taşıyabilen, topla hareket edebilen o heh, o özellikteki adamlar.
dört iki üç birin kanatlarını da oynatabilirsin.
Dolayısıyla zaman zaman maalesef e, bakkal hesabı gibi yapıyoruz, tamam mı? İki tane elma, bir tane portakal etmiyor yani. Elma elmadır, portakal portakaldır. Dolayısıyla adamları doğru yerde konumlandırmak, bu son takriben son on on beş yılda Türk futbolunda çok fazla dillendirilen bir konu. Bir adam aldık. Hücumun her yerinde oynuyor. Nasıl oynuyor? İşte sağ açık ama solda da oynuyor, on numarada oynuyor, sekiz oynar, kasarsan altı oynar, golcü de oynar. Ya kardeşim tamam, böyle adamlara da ihtiyaç var ama sen bana bir takım kuruyorsan sol açığa adam gibi sol açık al. Tamam, başka hiçbir yerde oynamasın. Oynayamasın. Ama sol açıkta oynasın. Alper Potuk. Yıllarca izledik. Alper Potuk ne oynar?
Mevkisiz, mevkisiz kaldı.
Ne oynar Alper Potuk? Her yerden biraz oynar. Ama hiçbirini tam oynayamaz. Bizim en büyük problemimiz bu. Yaz, haberler çıkıyor mesela. Haber çıkıyor. Fenerbahçe beş transfer yaptı ama aslında yirmi beş transfer. Niye? Bu beş oyuncu beş farklı bölgede oynayabiliyor.
Çok özür diliyorum Mehmet Emin. Bir son dakika gelişmesi var ekran, ekranda. Milli takımda bir Burak Yılmaz belirsizliği yaşanıyor değerli izleyenler. Oyuncunun gribal enfeksiyon geçirdiği ve e, oynayıp oynayamayacağının kararı da maç saatinde belli olacağı şeklinde bir haber. E, detaylar Aspor ekibinden Hakan Gündoğar'da olacak. Hemen sözü Hakan'a bırakalım.